Günaydın arkadaşlar. Makü'de çok güzel bir güneşli sabaha uyandım. Bugün e, terminalden inşallah Urumiye'ye geçmeyi planlıyorum. Arkadaşlar karşımda gördüğünüz e, uçurumun hemen eteklerinde Maku Kalesi vardı. Dün oraya çıkmıştım. Muhteşem bir kale. Devasa kanyonların dibinde böyle müthiş bir yerdi. Şimdi Maku'dan ayrılıyorum. Terminale geçip Urumiye'ye geçeceğim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Arkadaşlar terminale geldim, böyle enteresan bir yer. Garaj gibi yani, terminal değil de. Bakalım soralım. Urumiye'ye var mı araba? Böyle park alanı gibi, terminalden ziyade. E, küçük bir şehir olduğu için nüfusu elli bin normal yani. Farsça anlamıyorum. Bakalım birine soracağım. Tamamen Farsça yazılar. Arkadaşlar biletimi aldım. kırk iki tümen. Hiçbir şey anlamıyorum. Farsça yazıyor. Karşıdaki araba dokuz buçukta kalkacak. Yaklaşık iki yüz seksen kilometre kırk iki bin tümen. kırk iki bin tümen yaklaşık yirmi lira. Yani iki yüz seksen kilometre bedava yani. Ulaşım gerçekten çok ucuz. Araba oldukça eski ama yolumuz çok uzun değil. İnşallah yormaz beni. Kaptan Hoy diye bir şehirde biraz mola verdi beş dakika. Şimdi burada insanlar içeceklerini içiyor. Oruç tutmuyorlar. Çoğunluk oruç tutmuyor. Ben oruçluyum. Burada içeceklerini, yiyeceklerini alıyorlar. Böyle bir market. Semaverler de kaynıyor.
Urumiye'ye elli kilometre kaldı. Hemen karşımda Urumiye Gölü. Bembeyaz gözüküyor. Yani bizim Tuz Gölü gibi beyaz bir görüntüye sahip. Bembeyaz bir görüntüsü var Urumiye Gölü'nün. Çok ilginç. Urumiye oldukça yeşil bir şehre benziyor. Verimli toprakları var galiba. Göl çok fazla çekilmiş. Bayağı bir kurumuş yani. Artık küresel ısınmadan mı yoksa yanlış sulama politikalarından mı bilmiyorum. Çok ciddi bir şekilde kurumuş. Göl seviyesi tamamen düşmüş. Yaklaşık bir milyon nüfuslu bir şehre giriyorum. Urumiye. Trafik oldukça yoğun gözüküyor. Karpuzlar çıkmış. Bu da değişik bir karpuz türüydü. İçi beyaz gibi. Yaklaşık beş saat yolculuktan sonra Urumiye otogarına indim. Şimdi merkeze gideceğim. Bakalım merkez ne kadar uzaklıkta. Taksici kırk tümen istedi. Şimdi buradan bir Tebriz arabalarını sorayım. Ne zaman gidiyor onları bir öğreneyim. Yarın veya öbür gün Tebriz'e geçerim. Evet, burada genelde taksiler hep kırk tümene götürüyor. Şimdi merkeze gidiyorum.
Urumiye e, caddelerinde dolaşıyorum. Hava oldukça sıcak. Çok güzel. E, ama genelde dükkanlar kapalı böyle. Sanki tatilmiş gibi. Aslında e, İran'ın tatili Cuma günü. Genelde dükkanlar kapalı. E, çok da oruç da tutmuyorlar yani. Desem ki Ramazan, bilmiyorum. Biraz e, pazar, eski pazarın orası bayağı bir yoğun ama oradan uzaklaştıkça dükkanlar genelde hep kapalı. Oldukça sıcak bir gün ya. Urumiye'de yirmi yirmi beş derece civarı. Yazın buralara gelmemek lazım. Şu an gömlekle dolaşıyorum. O kadar sıcak. Burada kumpir ve yumurta e, çok meşhur. Böyle lavaşın arasına koyuyorlar. Şu an kumpir kokusunu aldım. İftardan sonra inşallah deneyeceğim. Böyle kumpiri soyuyorlar. Lavaşın içerisine dağıtıyorlar. Üzerinde bir de yumurta, bir de maydanoz falan. Müthiş oluyor yani. Urumiye'nin çarşı pazarı gerçekten çok canlı. Merkez çok canlı ama arkalara doğru gittikçe biraz e, sessizleşiyor. Dükkanların kepenkleri de kapalı ama merkez oldukça canlı yani. Şimdi iftara kadar biraz keşfedeceğim Urumiye'yi. Sonra iftarda bakalım. Yemek yiyeceğiz, nerede yiyeceğiz bakalım. Hemen karşıda tarihi bir pazar var. Oraya bir geçeyim. Orayı biraz gezeyim. Oruçlu olduğum için biraz da susadım. Çok fazla kendimi yormak istemiyorum.
Hurmanın kutusuna yetmiş beş tümen diyor. Yani bizden daha pahalı ya. Bizde yirmi beş lira Türkiye'de. Burada yaklaşık otuz beş lira filan yapıyor. Şaşırdım. Bizim çocukken e, tarlalardan topladığımız bir bitki var burada. Satıyorlar. Yemlik. Biz buna yemlik diyorduk. Çeşit çeşit. Bu kiriş de şu yemlik. Çocukken topluyorduk, tarladan yiyorduk. Oldukça sebze çeşitliliği çok. Yemliklerin değişik değişik çeşitleri var. Kalın yapraklı, ince yapraklı. Evet, iftara yaklaşık dört saat falan var. Saat on altı yirmi ezan okunuyor. Muhtemelen ikindi ezanı. Böyle dolaşıyorum. Daha üç üç buçuk saat var iftara. Çarşı pazar dolaşıyorum. Bugün biraz e, susadım. Çok ilginç. Uzun zamandır susamıyordum. Arkadaşlar yaklaşık dört saat falan var iftara. O yüzden çok kendimi yormuyorum. Bu meydan e, tarihi pazarın olduğu meydan. Hemen arkamda tarihi bir mescit var. Tuğla ağırlıklı bir mimari var burada. Şimdi pazarın içine giriyorum. Evet, dükkanlar ahşap giydirmeli, çok güzel. Mimari oldukça güzel. Tuğla ve ahşabın muhteşem uyumu.
Çarşı oldukça büyük. Urumiye kapalı çarşı. Oldukça büyük bir kapalı çarşı. Işık yok. Trafik lambası yok. Bakalım nasıl geçeceğiz buradan. İnsanlar tamamen arabaların arasına dalıyor. Ben de dalayım mı bilmiyorum. Çok tehlikeli ama. Daldım. Evet, oradan bir tane geldi, bir tane buradan geldi. Kurtuldum. Işığın olmaması çok kötü. Hem de böyle en merkezi yerde trafik lambası yok. Evet, değişik bir çekirdek. Çok siyah. Koyu bir siyah. Urumiye'nin merkezi gerçekten çok canlı. Bir milyon nüfuslu bir şehir. Normal yani. Evet, bunlar da tütün. Tütün çeşitleri. Tobacco. Tobacco. Çok otantik ama çok güzel.
İran'da trafik gerçekten söylendiği gibi kaos. Yani ışık yok. Buradan nasıl geçeceğim? Arabaların arasına dalıyorlar. Ben de dalıyorum. Evet, daldım. Evet, koşuyorum. Enteresan yani. Gerçekten enteresan. Dedikleri gibi kaotik bir trafik var. Tabi İran'ı düşünemiyorum. Şey, Tahran'ı. Tahran'da daha trafik daha da bir kaotikmiş. Ama ben bu gezimde Tahran'a e, gidemeyeceğim. Tebriz'den döneceğim. Çünkü yeterli vaktim yok. Çok yoğun e, işporta tezgahları var e, kaldırımların üzerinde. Evet, değişik horozlar var, kuşlar var. Satlık. Çok ilginç. Evet, İran'da e, çok ilginç tavuk ayağı da satılıyor. Böyle bir trafik şekli yok yani. Karşıya geçmek mümkün değil. Nasıl geçeceksin? Ya aralara gireceksin, dalacaksın oraya ya da bekleyeceksin yani. Geçmenin imkanı yok. Ya Allah deyip dalalım, ne yapalım? Evet, abiyi ta- takip edeceğim. O dalacak herhalde. Yok, dalmıyor. Ben dalayım o zaman.
Enteresan bir trafik anlayışı var ya. Şuraya bak ya, hiç bitmek bilmiyor. Karşıya geçmen imkansız yani. Şöyle dalacaksın. Başka çaren yok. Başka çaren yok. Koşacaksın. Ana cadde üzerinde e, bir otelde kalıyorum. Hemen elimle sol taraftaki otelde kalıyorum. Ana cadde üzerinde. E, iki yüz tümen. Fiyatı çok uygun ve e, temiz bir güzel bir otel yani. Evet, e, çarşı bu meydanda bitti. Hemen karşımda e, İran liderlerinin resimleri. Burada e, devlet binaları var herhalde. Urumiye'de parfüm mağazaları çok yaygın. Böyle güzel cam şişeler. Çok güzel ya. Çok albenisi çok yüksek parfüm mağazaları var. Evet, iftar yaklaştı. Böyle çeşit çeşit kebaplar var. Şu beyazın ne olduğunu bilmiyorum. Ciğer var, tavuk var, kanat var. Şimdi ben e, kuşbaşı yapacağım. Kuşbaşı. Şurada ciğer yahni var. Kumpir var, yumurta var. Ve ciğer yahni var. Yanında kumpir, yumurta. Onu da deneyeceğim. Yemekten sonra bir o yemeği deneyeceğim.
Bugün iftarda e, kuşbaşı kebabı yaptırdım. Bu şekilde getirdiler. Yanında soğan var. Domates, biber, iki tane kuşbaşı. E, lavaşları da bizimkinden biraz farklı, böyle delik delik. Bakalım tadı nasıl. Et çok lezzetli ve kocaman devasa iki şiş. Bir şiş yetmiş tümen. Yaklaşık otuz lira filan. Oldukça iyi yani. Porsiyonlar çok büyük İran'da. Burada değişik kebaplar var. Dün e, Adana kebabı benzeyen İran kebabı yemiştim aşağıda. Bugün kuşbaşı kebap yedim. İki tane devasa. Bir de su içtim. yüz elli tümen. Gayet uygun yani. İki tane kocaman şaşlık. İran'ın kebabı çok meşhur. Ee, sokakta da yapıp hemen satışa sunuyorlar. Çok güzel. Sistemleri çok güzel ya. Hemen vitrindeki kebaplardan seçiyorsun. Burada açık havada kızartıyor. Çok güzel. Harika. Kebap kültürleri çok iyi ya. Evet. Közleme patatesli yumurta. Ama şeyini soymuyor. E, kabuklarını soymadan içine biraz da yeşillik.
Kumpirli yumurtalı dürüm gerçekten efsane. Benim için sahurluk oldu. İnternette görmüştüm. Sokak lezzetleri, İran'ın sokak lezzetlerinden videosunu izlemiştim. Gerçekten tadı da enfes. Zaten kumpiri seviyorum. Kumpirli yumurtalı dürüm e, otuz tümen. Ama gerçekten lezzeti efsane ya.